Ya oğlum ya. Oğlum. Seth'in burada ne işi olur? Sen Seth'in burada ne işi olduğunu düşünüyorsun ha? Jason sence Seth'i niye havuza getirsin oğlum? Aklını kullan biraz ya. Seth aklını kaybetti, Jason'ı kullanıyor. Burada ne işimiz var? Baba ben sana diyorum ki gördüm diyorum onu, gördüm. Gece gizli gene takip ettim. Buraya geldiklerini gördüm. Buraya bir göz atacağız. Burada değillerse gideceğiz. Neyin anlamadın ya? Allah Allah. Öf Johnny of. Bir kere de lafımı dinlesen. Neyse hadi yürü düş önüme. Gidelim de bakalım burada mı? Oğlum. İnşallah buradadır. Burada değilse baba. Tamam ya. Bir laf da söylettirmiyorsun ki hayvanı. Neyse gidelim bari buradan. Ne yapalım, Johnny laf dinlemiyor. Bari biz onu dinleyelim ya. Gördüm diyor da ne ara gördü. Neyse şuradan bari bir gidelim. Hı. Johnny ya da yok, önden sen git, gördüm diyorsun ya. Bir yol tarif et bakayım, bulabileceğiz mi? Babacım aynı Shepherd Bilge Zobu gibi. Bilge Zobu'dan betersin ha. Harbiden ya. Of neyse hadi gidelim şuradan. Abimi bir an önce bulalım. Bulalım da götürelim eve. İyice aklını kaybetti ya. Bizi hatırlaması için Jason'ın onu ısırması lazım. Hı, gideyim. Baba geliyor mu? Geliyor mu oğlum? Hı. Gel baba. Hı. Şuralarda bir yerde. Antrenman mı ne yaptırıyormuş? Öğrenelim. Heh babacım gel gel. Burası. Eminim burası baba. Hı. Acaba nerededirler ya? Baba gel ha, beni kaybetme. Vay eşek sıpası nereye gidiyor? Gel buraya. Hı. Baba. Nerededirler acaba sence ya? Biliyor musun? Biliyor musun sen?
Evet, söyle bana. Sence benden akıllısı var mıdır ha? Senin cevabın nedir bu duruma? Nedir cevabın?
Yoktur tabi abi. Vallahi yoktur tabi. Senden akıllısı kimdir ya? Yok yok yok. Pitbull ailesine ölüp yaşasın gelsin abi.
Aferin, aferin. İtlerim Johnny ve Alvar'ın buraya geleceğini söylüyor. Sen o Johnny'ye gücün yetmez ki senin de. Gel oğlum gel, otur şuraya. Seninle bir muhabbet edelim. Ne dersin?
Sen kabul edersen harika.
Tamam. Gayet güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte Pitbull Johnny'nin hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar Pitbull Johnny'nin hayatına Baba bölümümüzde kaldığımız yerden devam etmiştik. Ve arkadaşlar bugün görüyorsunuz arkadaşlar G T A beşte Pitbull Seth aklını kaybetmişti bir önceki bölüm. Bu bölümde arkadaşlar Jason Seth'i kullanıyor. Bakın arkadaşlar böyle bugün arkadaşlar Seth'in hafızasını geri getirmeye çalışacağız. Bakalım bugün bu işte başarılı olabileceğiz mi? Haydi izleyip görelim.
Evet, sen akıllısın.
Oğlum iyi ki de aklını kaybettirmişim şunu.
Hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Geçen gecelerde ne oldu?
Boş ver, hatırlamazsın. Boş ver. Hatırlamanı tavsiye etmem.
Ne oluyor lan? O ne öyle bir saat? Gürültü mürültü. Anam. La siz ne yapıyorsunuz da burada? Ha? Siz ne yapıyorsunuz burada? Ha? Siz kimesiniz? Ne işiniz var burada?
Lan kale korsa. Sen kimsin lan? Ha, sen görürsün işte ben de böyle. Yat lan aşağı. Sen bundan sonra bize geleceklere sen döveceksin, tamam mı?
Tabii. Siz isteyin yeter Jason abi. Siz isteyin. Babacım ben burada daha fazla duramayacağım. Gidip buralara bakacağım. Sanki kokusunu alıyorum. Gidelim. Sanki şuradan. Aha. Babacım. Babacım gel. Babacım. Görüyorum onları. Görüyorum gel. Baba. Babacım. <gasps> Bir köpeği dövmüşler. Lan! Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Abi pardon. Vaa!
Benim abime saldırı, öldü sen. Yok et şunu. Ben de saldıracağım.
Ha? Baba, baba dur yapma. Baba dur. Vaa! Sen kimsin lan? Baba, baba hayır. Abi. Abi misin? Vaa! Uzak dur lan. Babacım uzak dur sen. Sen çekil. Şimdi seni mahveder. Şöyle. Ya babacım bırak diyorum, bırak bırak. Mahveder seni. Oğlum ben de döveceğim sana ne? Sana mı hesap vereceğim? Baba çekil diyor. Vah. Kimsin lan sen? Şadi. Abi. Abicim. İyi misin abi? İyi misin? Sen babanı kandır. Ben senin abin falan değilim. Jason abi. Jason abimi yenmiş. Siz olun lan. Siz kim ha? Kimsiniz oğlum siz? Gel lan. Gel de benimle dövüş Johnny. Gel de benimle dövüş. Ay Johnny diyor. Sen kimsin? Patron Johnny diyordu. Sen düşmansın oğlum. Sen düşman köpeklerdensin. Lan abi. Senin gelmişine geçmişine. Yeter ha sana da. Lan. Bayağı dirayetli. Bak gel lan. Beni mi yeneceksin ha?
Abi. İyi misin sen? Baba. Baba iyi misin? Cane Corso iyi misin? İyi misiniz? Oh, iyiyim oğlum, iyiyim. Set ne güçlü ısırdı böyle. La çıkartsak mı onu oradan? Aklı kaybetmesi yaşadı. Haftasını nasıl geri getireceğiz oğlum onun ya? Çaresi yok oğlum. Nasıl yok köpek? İyi misin? İyi misin sen? Dost, iyi misin? Ah, iyiyim iyiyim. Ben buranın bekçi köpeğiyim ya. Bana ne yaptılar böyle? Uf, çok kötü ısırdı şu Doberman beni. Ben işime dönüyorum. Oğlum. Neyse işime dön neyse. Boşver. Bekçiyim ama. Şuradan da bir bakayım. Bir giden. Bir giden Allah. Ha, neyse çıkma boşver. Nöbet yerime gideyim en iyisi ben. Benim işim böyledir. Budur zaten, güvenliğin yanına geçeyim ha. Burada durayım, benim işim bu. Ee, gelsin abi. Ulan düşman köpekler. Şu sırsı çok güçlü. Abi, abi iyi misin? Gelsin abi iyi misin?
İyiyim sen, iyiyim. Gel şimdi. Bunlara saldırmanı istiyorum. Lan. Siz. Alın lan. Siz ne yapabilirsiniz? Saldır sen. Aa, sen saldırmanı istiyorum. Aa, aferin. Aferin sana. Aferin. Aa, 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 aa. Yıkılmıyor. Allah sen nereden çıktın? Allah. Set. Koru beni. Koru beni set. Koru. Set beni koru. Aa. Aa. Aferin set sana. Oh. Lan şöyle git. Evet.
Gitmiyorum lan. Gitmiyorum. Ne yapacaksın?
Patronumu rahat bırak. Aa, aferin. Aa, ne ben de ısırayım. Aa, şöyle git. Uf, suya gireyim bari. Ha, bu da beni yakalayamaz. Uğurla bunu yakalayamaz. Yakalasın bakayım beni burada.
Ha. Gelin lan. Gelin. Vah. Lan, lan sen sarı pitbull devrilmiyorsun. Beyaz önce bari bir. Bana beyaz devriliyor. Beyazı ısırayım. Vah. Beyaz tamam. Sırada sarı var. Sarı. Al lan sana. Jason abi için. Suyun, suyun dibine.
Çok zor. Beyaz tamam. Sen de gel şimdi. Devrilmiyor.
Abi yeter artık, yeter. Lan bir dakika. Niye deviremedim seni?
Öldün sen pis sarı köpek. Asıl sen öldün abi. Asıl sen.
Sana güçlü bir vuruş yaparım işte böyle. Babacım. Babacım iyi misin? Baba iyi misin?
Oh iyiyim oğlum iyiyim. Bu ne kötü darbe attı. Gel oğlum gel. Bence biz gidelim. Seti. Hadi bakalım. Seti taşıyabiliriz. Bir dakika. Ben alayım seti şöyle. Gidelim. Heh, oldum. Hadi gidelim oğlum. Gel. Seti aklını yerine götüreceğiz inşallah. O Jason'ı da bir paketleyebil-, öldürebilirsek bu iş harika olacak. Hadi gel oğlum. Gidelim bir eve. Gidelim de orada bakalım konuşuruz bunları. Seth. Seth oğlum. İyi misin? Seth. İyi misin? Johnny. Sanırım Seth öldü. Çok kötü vurdun.
Seth abi. Beni duyuyor musun? Abi. Duyuyor mu beni?
Jason abi. Bunlar Jason abi öldüren köpekler. Wow, alın lan size. Heh, kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Bunlar beni çok kötü dövdüler. Yine döverler. Uzaklaşmam lazım, uzaklaşmam lazım. Seth kaç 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 kaç. Kaç Seth kaç. Git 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 git. Git git ha. Jason abi. Allah bilir nerededir o ya. Hemen gidip onu bulalım. Oo, lan Seth. Neredesin oğlum? Allah. Gitti bu gitti. Bakayım bir şuradan. Of. Nereye gitti bu ya? Of. Arabalar sizin ben. Seth elden gitti. Oğlum gitti elimden. Johnny. Johnny, Ice ve Miles kaldı. Seth gitti. Neyse. Yakalayıp hekime haber verecektik. Hazır yakalamıştık, eve götürmüştük ne güzel. Of of. Johnny. Johnny'ye gidip bakayım. Johnny, iyi misin oğlum? İyi misin?
Ah, iyiyim baba, iyiyim. Başım çok kötü vurdum da. Ya baba, abim elden gitti. Seth abim elden gitti artık. İstesek de istemesek de bir şey yapamayız. Boş ver baba. Maalesef abim gitti. Geri getiremeyiz onu. Maalesef.
Haklısın oğlum. Haklısın. Seth gitti elden. O Doberman yüzünden hepsi. Öyle kuvvetli ısırmış ki aklını kaybetmiş.
Sen kaldın oğlum. Basti ve Mayas Allah bilir nerede. Yoksa onlara da mı oldu bunlar? Gerçi onlara olmaz. İnşallah bir şey olmamıştır. Allah'ım ne olur Seth geri gelsin ne olur.
Ya oğlum. Ay ay. Üzgün üzgün gene gidiyoruz. Gerçi var ya. Biz de üzgünlük ne gezer ki? Biz var ya. Mahallene, mahalleye yeni gelen psikopatlarız. Sokak köpeğiyiz lan. Bize kim rakip olabilir? Gelin bir yerden bir köpek kokusu geliyor. Şuradan gidip bir. Ana abi pitbull. Lan siz çerezliksiniz herhalde. Sizi var ya. Bugün burada tokatlayacağız. İkiye katlayacağız. Harbiden kanka. Bunlar çerezlik ya. Biz bunlara çerez diyoruz la. Değil mi?
Hayır canım, abartmayın ya. Sadece bir dayı. Seni yok edin.
Bir dakika babacım, bir dakika, sen geride kal. Oğlum siz kimsiniz lan? Bize sataşıyorsunuz ha? Kimsiniz siz? Lan bir dakika. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz de bize karışabileceksiniz ha? Sizi var ya çekpatimize döveriz oğlum. Kimsiniz?
Johnny, biz bunları yenelim.
Haklısın baba. Vah! Gelin lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz de bizi yeneceksiniz? Vah! Baba sen de. Bu. Bu iş işte bu kadar kolaydır. İnşallah Seth abimi geri getiririz ya inşallah. Nereden gitti ama. İnşallah geri getiririz lütfen. Yorumlara yazın gelsin lütfen. Herkese yeniden evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar Pitbull John'un hayatında bomba bölümünde kaldığımız yerden devam ettik. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz Pitbull John'un hayatında arkadaşlar gördüğünüz Seth aklını kaybetmiş şekilde Seth'in aklını geri getirmeye çalıştık. Lakin yapamadık arkadaşlar. Kaçtı ve bize saldırdı. Gördüğünüz üçlü manyak çeteyi de bugün Johnny Habur yendi. Size ne diyorsunuz arkadaşlar? Seth'in aklına geri gelebilir mi? Yoksa gelemez mi? Onu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.